Demek sen yetişmesen bir gecede tertemiz olacaktı alem.
Yani tertemiz derken Hızır'la İlyas reisler başta olmak üzere bütün masa ölecekti Şahin Ağa.
Çok büyük fırsat kaçırmışsın.
Anlamadım.
Bir gecede bütün mafya babaları masada ölecekti. İlla ki bir kurşun da o korkmazlara gelecekti. Korkmazların babaları da sizin elinizdeydi. Bitmişti mevzu yani. Bitmişti. Tek başına bir gecede en büyük baba olarak kalacaktın.
Şahin Ağa, bizim kimsenin masasında gözümüz yok. Hele de tek kalma gibi bir derdimiz hiç yok.
Böyle bir derdim var demedim. Bu fırsat bugüne kadar kimsenin ayağına gelmedi. Onu dedim.
Baba, akrabamızdır da hepsi.
Doğrudur. Kan yoluyla bulaşan en çaresiz hastalık akrabalıktır.
Ya bir duyan olsa sanki reisler ölsün istiyorsun sanacak Şahin Ağa.
Ben Allah'ın işine karışmam Tekin. Ama Alparslan gibi mani de olmam. Onu diyorum.
Vallahi ben diyorum ki bu gece olanlardan sonra herkes Alparslan babanın hakkını teslim eder artık.
Siz hiç insan tanımamışsınız. O masadaki herkes şu an diyordur ki, Alparslan adamlarını çekti, bizi korkmazlara yem etti.
Ben kimseyi çekmedim.
Ben biraz çekmiş olabilirim. Biz artık orada değiliz. Siz bilirsiniz dedim. Tabii çocuklar da tereddüt etmeden geldiler.
Ya benim asıl anlamadığım, biz Ebru'ya sabah her şeyi anlattık. Onlar daha ne demeye oraya toplanmaya gitmişler ki?
Ha, bizim yüzümüzden kimseye bir şey olmadı ya. Kim ne demiş hiçbir önemi yok.
Şimdi sen diyorsun ki o Hamdi Korkmaz bunamış. Öyle mi Tekin'im?
Yani ben ikidir görüyorum, ikidir aynı Şahin ağa. Ancak Alparslan babanın aklına yatmayan bir şeyler var.
Öyle olsa Yaman Korkmaz masada bir kişiyi sağ bırakmazdı.
Yani adamı bırakması da mı numaraydı diyorsun?
O plan Yaman'ın planı değildi. Babasının planıydı. Bu adamları korkmaz yapan babaları.
Baba, sen bu Hamdi ile ilgili niye hiçbir şey söylemiyorsun?
Söyleyeyim evlat. Vicdanı tertemiz bir adamdır. Çünkü o vicdanını hiç kullanmamıştır. Ben o yüzden lafa girerken dedim ki keşke onu öldüreydiniz. O Hamdi şeytanının ölümüne her şey değerdi.